Değerli arkadaşlar, e, hazineye ait taşınmaz malların değerlendirilmesi ve katma değer vergisi kanunundaki değişiklik yapılması hakkında ki kanunun üçüncü maddesi e, hakkında söz aldım. Bunu özellikle belirtiyorum. A K P ilk iktidar döneminde sadece iki torba yasası getirilmiş, getirmişti. Her iktidar döneminde baktı ki işlerine geliyor bu durum, torba yasalar artarak devam etti. iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında on bir, iki bin on bir on beş yılları arasında yirmi bir torba yasa tasarısı getirildi ve iki bin on beş ve on sekiz ve sonrasında ise torba kanunları e, rekor kırmaya devam etti. Ülkemizi torba yasalarla yönetmeye çalışıyorsunuz. Aslında bu bir dil alışkanlığı, yönetme gibi bir derdiniz yok. Her şeyi torbaya koyup yağma ediyorsunuz. Etmeye devam ediyorsunuz. Ülkemizi de torbaya doldurup talan ettiniz, etmeye de devam ediyorsunuz. Hazineye ait taşınmaz malların değerlendirilmesi demişsiniz yasanın adına. Bunu dinleyen, duyan da sanacak ki seksen üç milyonun hakkı olan hazineye ait malların halkın yararına üretilmesi, üretime katılması, değerlendirme, değerlendirici projeler oluşturulması sanacak. Aynı neye benziyor? Zamların adını fiyat ayarlamasına dönüştürdüğünüz gibi, bir algı oyunu yaptığınız gibi hazineye ait tüm taşınmazların torbalara doldurulup kaçırmanın adını da düzenleme olarak ifade ediyorsunuz. Hazineye ait varlıkların tamamını artık elde ne kaldıysa hepsini torbaya doldurup onları da yağma etmenin adına hazine mallarını değerlendirme diyorsunuz. Soyulmayan, yağma ve talan edilmeyen kurum kalmadı. Bunu sizler de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Yurdumuzun yeraltı ve yerüstü zenginlikleri namına madenler, tarihi eserler, defineler, halkımızın gelmişinden, geçmişinden geleceğine ne varlığı, zenginliği varsa her şeyi torbaya doldurup götürüyorsunuz. Bu yasada yeni bir yağma ve talan yasasıdır.
Bu yağma yasalarıyla ülkemizin her bir karışını delik deşik ettiniz. Etmeye devam ediyorsunuz. Bütün Türkiye halkının, hepimizin tarihini, zenginliklerini, geleceğimizi talan etmeye devam ediyorsunuz. Yasanın kısmi bir adı da vergi e, düzen, vergi kanununda değişiklik içeriyor. Saraya bağlı ve işbirlikçi patronlara, firmalara bol keseden vergi affı getiriyorsunuz. Borçlarını sıfırlıyorsunuz. Bir A K P ve saray geleneği e, oluşturdunuz. Ama yoksullara, halkımıza sıra gelince icralar, yoksulluk, çaresizlik ve ellerinde kalan son ekmek kırıntılarını da onların elinden kapmak, torbalara doldurup götürmenin telaşı içerisindesiniz. üç yüz, üç yüzün üstünde vergi çeşidiyle insanlarımız haraca bağlandı, yetmiyor. Devletin görevlileriyle halkımıza yollarda tuzaklar, pusular kuruyorsunuz ve cezalara kesiyorsunuz. O kesilen cezalar da akşam evine götürecekleri iki dilim ekmek parasını da cezalarla kendi havuzunuza dolduruyorsunuz. Geçen hafta Nurtepe pazarına gittim. Yani gayet yoksulların, normal halkımızın oturduğu bir mahallenin pazarı.
Tamamlayın sözlerinizi.
üç beş saptan ibaret olan tere, maydanoz demetleri beş lira altı liraydı. Biraz önce arkadaşımız zaten gösterdi bazı fiyat örneklerini. Halkımız bir demet maydanoz alamıyor. A K P Genel Başkanı Ramazan arifesinde çıkmış, halkın aklıyla, boğazıyla, geçimiyle, yoksulluğuyla dalga geçer gibi manda yoğurdu tarifi veriyor, Medine hurması tarifi veriyor, Kastamonu e, kestane balı tarifi veriyor. Bu halk, bu yoksul halk Medine hurmasını nereden bulacak? Medine dilencisinden beter ettiniz halkı. Halkımız şu Ramazan gününde Medine dilencisinden daha kötü durumda. Ama siz kalkıyorsunuz insanlara manda yoğurdu tarifi veriyorsunuz.
Evet. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Üçüncü madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler madde kabul edilmiştir.
En büyük mağduriyet hayat pahalılığı. Bırakın yakın tarihimizi, şu anda dünyada görülmemiş seviyeye çıkan bir enflasyon var Türkiye'de. Peki bunun sorumlusu kim? Bakın size bir grafik göstereceğim. Şöyle. Bu O E C D ülkeleri arasında yapılmış bir enflasyon grafiği. Burada belki göremiyorsunuz ama Türkiye'yi bulmanız çok zor olmayacak. Çünkü Türkiye işte bu gördüğünüz, e, Türkiye'yi ifade ediyor. Ya bu tabloyu yaratan kim? Bu grafiği yaratan kim? Aynaya bakmanız gerekiyor çünkü bunu yaratan sizlersiniz. Emeğiyle geçinen, alın teri akıtarak geçinen herkes şu anda büyük bir çaresizlik ve sefalet yaşıyor. Asgari ücret artışı yapıldı, evet, ama zamlar hepsini çoktan geri aldı. Şu anda ücretler hiçbir şeye yetmiyor. Açlık sınırı beş bin liraya dayanmış durumda. Gelin asgari ücreti her üç ayda bir art, e, artan enflasyona göre yeniden düzenleyelim diyoruz. Reddediyorsunuz. Emekli maaşları tam bir sefalet ücreti konumunda, emekli maaşlarını asgari ücret seviye, seviyesine çıkartalım diyoruz, reddediyorsunuz. Ücretler kira, elektrik, su faturalarına yetmiyor. İşsizler iş bulamıyor. Çalışanların ücretleri kiraya, faturaya yetmiyor. Gelin elektrik, su, ısınma, barınma gibi temel ihtiyaçları her yurttaş için hak olarak verelim diyoruz. Kabul etmiyorsunuz. Yapamaz mıydık? Yapabilirdik. Ama siz halka vermek yerine Cengizgillere, Limaklara, yandaş oligarklara kazanç sağlamayı, e, vergilerini silmeyi tercih ediyorsunuz. Gelin herkese ya iş ya da gelir güvencesi sağlayalım dedik. Zamlar yağmasın, zamları geri alın dedik. Bir mermi kaç para biliyor musunuz dediniz. Savaşa, silaha, SİHA'ya, İHA'ya kaynak akıttınız. Tekrar soruyoruz sizlere, bu torbada halkın geçim sorununa bir çözüm var mı? Halkımız geçinemiyor. Marketlerde bebek mamalarına tek kilit değil, iki kilit vuruluyor artık. Anneler bebeklerini makarna suyuyla besliyorlar. Daha doğrusu doyuruyorlar. Tuvalet kağıdı, bebek bezi, kadın pedi lüks tüketim maddeleri haline gelmiş. Satın alınamıyor. Bu yasa teklifiniz buna bir çözüm üretebiliyor mu? Hayır.
Vatandaşın mağduriyeti için getirdik dediğiniz bu yasa teklifi aslında artan enerji maliyetlerine çözüm getirile, getirebilecek bir paket olarak gelebilirdi ama bunu e, yapmadınız. Bu ay itibariyle yüzde yetmiş beşi aşan gıda enflasyonuna, katlanan tarımsal e, maliyetlere ve tarımsal faaliyetlerdeki gerilemeye çözüm getirebilirdik ama getirmediniz. Bu yasa kadın işsizliğine, güvencesizliğine bir çözüm getiriyor mu? Getirmiyor. Gelin bütçeden bakım ekonomisi için pay ayıralım dedik ama ona da hayır dediniz. Her mahalleye, her iş yerine kreş açalım, bakım merkezleri açalım, kadın istihdamını büyütelim dedik. Buna da hayır dediniz. Tarım işçilerine, ev işçilerine, ev eksenli çalışan kadın emekçilere sosyal güvence verelim, ev kadınlarına, ev emekçisi kadınlara emekli yapalım dedik. Ona da hayır dediniz. Bir kez daha söylüyoruz. Bu boş torbaları bırakın. Gelin bahsettiğimiz bu gerçek çözümlere odaklanalım. Gelin gıda krizine çözüm üretmek için kanun yapalım. Gelin güvenceli tarım emeği yasası çıkartalım. Boş kalan bütün tarım arazilerinin ekilmesi için çaba harcayalım. Hem işsizliğe hem de gıda enflasyonunu ortadan kaldıracak çözümler üretelim. Gıda krizi kapıda, buna çözüm üretelim. Tarım emekçilerini kırsal faaliyeti güçlendirelim. Satın alma garantili tarımsal üretim modelleri üzerine çalışalım. Tabii e, bu çözüm önerilerine e, en büyük engel sizlersiniz. O yüzden sizlerle bu konuları tartışamıyoruz. Bunu halkımızın e, bunu halkımız da görüyor ve yaşanacak bir ülkeyi bizler kuracağız diyoruz. Teşekkürler.